Sokakta karton yakıp ısınmaya çalışırken karşılaştım Mehmet abiyle. Yakmasına yardım ettim. Birlikte ısındık, tanıştık. Küçücük bedeni var. Buruk bir şekilde böyle olmayı istemezdim dedi. Gözleri, midesi, boğazı her yeri ameliyatlı. Öylesine zayıf ki çok az yiyebiliyormuş. Midesinden defalarca ameliyat olmuş. İzleri gösterdi. Yemek ısmarlayayım dedim. Akşam aşevinde makarna çorba yedim. Yiyemem artık dedi. En kötüsü yalnızlıkmış. Bir ailesi bir evi olsun istermiş. Seviyor musun yaşamayı dedim. Sevsek de sevmesek de mecbur katlanacağız dedi. İki kez intihar denemiş. Kayanın tepesine ve köprüye çıkmış. Sonra demiş ki Allah intiharı sevmez. Burada sürünüyoruz, o tarafta bari sürünmeyelim ve vazgeçmiş. Birini sevmiş ama durumu olmadığı için cesaret edememiş istemeye. Hiç evlenmemiş, 65 yaşında. Gençliğinde çok iyi bir çobanmış. İyi çalışırmış. Bir de tuğlacıymış. Günde 20 bin ateş tuğlası keserdim dedi. Parmaklarındaki izleri gösterdi. İlkokul 5'e kadar okumuş. 9 çarpı 9 81 eder, bunları falan bilirim dedi. Geceleri otogarda kalıyor. Orası sıcakmış ama sakinleşince, yani 12'den sonra gidiyormuş. O vakte kadar buralarda ısınmaya çalışıyor. Bazı hamamlar sağ olsun ücret almıyormuş. Duşunu da o şekilde hallediyormuş. Balıkesir'in bir köyünden aslen, yıllardır Konya'daymış. Kimsesi yok, kardeşleri var ama bağlantıyı kesmiş. Konya'yı çok seviyor. Düğün yemeklerine gidiyormuş, Ramazan'da davetlere katılıyormuş. Karnımı doyuracak yeri buluyorum çok şükür. Hiç aç kalmam dedi. Normal zamanlarda da aşevlerinde yiyor. Birisi hediye bisiklet vermiş, onu da çalmışlar. Bisikleti çok seviyor. Konya'dan Mersin'e kadar bisikletle gidermiş. En büyük sevdası bisiklet. Baharın alacağım inşallah. Bit pazarında ucuza var dedi.